Petroturk T V'den herkese merhabalar. Ben Özge Esen. Haftanın önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Siirt Valiliğince on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'ndaki iftar çadırında organize edilen bir programa katıldı. Dönmez, enerjiden ulaştırmaya, sağlıktan eğitime kadar ülkemiz temel altyapı sorunlarını büyük oranda tamamladı. iki bin yirmi üçten sonra yeni Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz dedi. Bakan Fatih Dönmez, Bilecik'te katıldığı bir programda Türkiye'nin kurulu gücünün yüz bin megavatı aştığını belirterek, dünyada yüz bin megavatın üzerinde kurulu gücü olan ülke sayısı on dört, bunlardan biri de artık Türkiye. Avrupa'ya baktığımızda yüz bin megavatı geçen altı ülke arasındayız dedi. Bakan Dönmez, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yirmi üç Nisan Cumartesi günü Keçiören'de ziyaret ettiği ve borcundan dolayı elektrik enerjisinin dört aydır kesik olduğunu iddia ettiği abone hakkında açıklamada bulundu. Dönmez Twitter hesabından yaptığı açıklamada, Sayın Kılıçdaroğlu, anlaşılan o ki elektrik sayaçlarının artık akıllı olduğu, abonenin tüketim miktarı ve kesinti bilgilerini tarih saat olarak hafızasında saklamakta olduğunu bilmiyorsunuz. Zira bunları bilseydiniz o iddialarda bulunamazdınız. İspat istemiştiniz, işte ispatı dedi. Türkiye'nin jeotermal enerji kapasitesi altı ilde bulunan santrallerle bin altı yüz yetmiş altı bin megawata çıkarken kurulu gücün yüzde doksan sekizinin bulunduğu Ege bölgesi en yüksek kapasiteye sahip bölge olarak ön plana çıkıyor. Dünyadan gelişmelere bakalım. Gazprom, ruble ile ödeme sistemine uymadıkları için Bulgaristan ve Polonya'ya doğalgaz sevkiyatını tümüyle durdurduğunu açıkladı. Şirketlere bir Nisan'dan itibaren yapılan sevkiyatlarda ruble ile ödeme yapmaları konusunda bilgi verildiğinin aktarıldığı açıklamada, Gazprom ruble ile ödeme yapmadıkları için Bulgaristan ve Polonya'ya doğalgaz sevkiyatını tümüyle durdurdu ifadelerine yer verildi. İspanya ve Portekiz hükümetleri doğalgaz fiyatlarını sınırlandırmak ve elektrik faturalarını düşürmek için Avrupa Birliği Komisyonu ile anlaşmaya vardıklarını duyurdu. Birkaç günde sonlandırılacak teknik detayların ardından kısa sürede yürürlüğe girecek ve Mayıs ayı faturalarına yansıyacak anlaşmanın tüm tüketicileri kapsadığını vurgulayan İspanya ve Portekiz hükümetleri, İspanya ve Portekiz'de gaz ve elektrik fiyatlarının düşürülmesine ilişkin anlaşmanın belirli bir süre geçerli olacağını kaydetti. Ukrayna'nın elektrik üretimi ve talebi iki aydır süren savaş nedeniyle ortalama yüzde kırk düşüş gösterirken elektrik üretiminde en büyük gerileme nükleerde görüldü. Ukrayna'da elektrik üretimi ve talebi iki ayda on sekiz gigawatt seviyesinden on gigawata kadar geriledi. Ülkenin elektrik üretiminin yarısını karşılayan nükleer santrallerden üretim yüzde elli düştü. Uluslararası Enerji Ajansı'nın Ukrayna'nın elektrik üretim ve talebine ilişkin yayınladığı gerçek zamanlı verilere göre ülkenin elektrik talebi savaştan bir gün öncesi olan yirmi üç Şubat'ta on sekiz virgül beş gigawatt seviyesinde bulunuyordu. Hafta önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.